Koca Mustafa'nın Mevlüt'ün oğlu Kazım Sevinç veya Recep. Kabinemiz Kürekçioğulları kabinesi. İki kızım bir oğlum var. Altı tane torunum var. İki tane oğlumdan kızım var. Bir tane kızımın birinden oğlan çocuğu. Üç tane de büyük kızımdan var. Üç torun. Toplamda altı torunum var. altmış iki yaşındayım. İki defa doğmuşum dünyaya. Bir Recep olarak doğmuşum, ölümümü vermişler. Öldükten sonra tekrar Kazım olarak nüfusa geçmiş. Birinde Recep olarak doğmuşum, babamın önceki karısının üstüne geçmişim. Akgül annemizi. Ondan sonra üvey dayım demiş ki bunun ölümünü ver, kendi anasının üstüne geçir diye. Tekrar doğup yeniden nüfusa geçirmişler Kazım Sevinç olarak. Köyde genelinde Recep olarak tanırlar. Bir kısmı hacıdır. Eskiden Keşköy olarak köyümüz Şenyurt şu anda ama önceden Keşköy olarak Ünye'nin Keşköy'ünde doğmuşum. Çocukluğum beşinci sınıf bitimine kadar köyde durduk. Ondan sonra bir sene Kur'an kursuna gittik. Kur'an kursundan hafızlığı yarıda bıraktık. Sanata atıldık marangozda. Gençliğimiz Fatsa'da geçmiştir. on yedi yaşından sonra İstanbul. Askerlikten sonra dört yıl, beş yıl pazarcılık yaptım. Bundan sonra Ankara'ya gittik. Ankara'da ikamet ettik. on yılda on tane bakkal sattım. Yap işlet devret. Pazarcılık yaptım. Pazarın soğuk havası canıma tak deyince ben bu pazarcılığı bir daha yapmayacağım. Bakkal açacağım. Kapalı yerde ticaret yapacağım diye. on yıl devlete vergi mükellefi olarak hizmet ettim. Devlete vergi mükellefi toplamış olduk bu arada. Ondan gururluyum yani. yirmi yıla tekamül Ankara'da ikametgah ediyorum. Ama son beş yıldır genelinde Ünye'nin Şenyurt Köyü mahallesindeyiz. Hayat gurbet dedik. Gurbette hayatı sürdürdük. Aslı mesleğim marangoz. Kereste, biçki, kapı pencere doğrama. İnşaatta genelinde ağırlığımız çatı üzerinedir. Bu da bana marangozluğun, daha önceki yapmış olduğum marangozluğun verdiği cesaretten dolayı amcamın oğlunu yanıma alıp yıllarca Ankara'da çatı işleri yaptık. Ben tecrübeme dayanarak o da gücüyle işi sürdürdük gittik. Şimdi malulen emekliyim. Emekli maaşımız var. Fındığımız oluyor. Eş dost çağırırsa fındık bahçeleme, toplama, temizlemeye falan gidiyoruz. Mesela geçen seneki yaptığın işi bu sene yapma şansın yok. İş yapacak gücümüz kalmadığından dolayı İnşaat işi yattı gibi bir şeyler. İlla ki yaşlanıyoruz. Şu anda mesela bacaklardan yoklamaya başladı kara olan. Artık yavaş yavaş miadın doluyor diyor. Bu kadar yeter diyor. Daha bacaklar yürümüyor. Köydeki en güzel anılar ilkokul dönemlerindeki zamandır. Çocuklukta vaktin nasıl geçtiğini bilmeden hayat devam etti. Bir bakmışık ki yaş gelmiş, asker olup gitmişik. Askerden gelip çocuk, çoluk, torun, torba derken koskoca kırk yıl geldi geçti. Eski ismi Cöre diye yukarı mesela Korgan, Kumru, Aybastı ilçelerinde Cöre olarak tanınıyor köyümüz. Cöre de şu anda Fatsa'nın Yapraklı Mahallesi olarak kalmaktadır. Cöre şu anda Dolunay'la beraber üç mahalleye bölünmüş olmaktadır. üç dokuzda nişanlandım. otuz ay kadar nişanlı kaldım. seksenin on birinci ayın otuzunda da düğünüm olmuştur. kırk yıl evliyim çocukluk aşkıyla. Çok sıkıntılı anlar çektiğimize rağmen hayat mutluluklarla devam etti. Kırıcı, birbirimizi kırıcı olarak bir kelime konuşmadık. kırk yıldır devam ediyoruz. Bundan sonra da artık Allah ne ömür verir bilemeyiz. Hayırlısıyla öbür tarafa gitmek nasip olur inşallah. Biz yedi kardeşiz. iki kız, beş er. En büyüğü ablam Hanife. İkinci Resul Sevinç, diğer adı Lami olarak tanınır. Bundan sonra ben dördüncü Adem Sevinç orta direğimizdir. Beşinci Mustafa, altıncı Veysel, yedinci Emine kız kardeşimiz. Bir evim vardı. seksen dörtte temelini attığım ev heyelan alanında çıktı. Abim olan Resul Sevinç'le ikimizin evi de heyelana kapılmıştır. Heyelan olduğu için İki de, ikimiz de ev yaptırmak zorunda kaldık. Düne ait hiçbir şey olmadığından dolayı devlet yardımıyla kendisine bir altmış metrekare ev yaptırabilmiştir. Evimiz durulmayacak halde olduğundan dolayı mecburiyetten biz de Ankara'da bir dairem vardı. Oğlumla ortak, onu satıp köye bir ev yaptık. Bu evi yapmış olduk. Kayınçımın gelininden bir beş yüz metrekare civarı bir arsa alıp onun üstüne tekrar bir ev yapmış olduk. Gözümde iş kazası yaptım seksen dört yılının on ikinci ayında. Evinin doğramasını yaparken cam çıtası kırıldı, gözüme ok gibi saplamıştır. Doktora gittik, doktor Almanya'dan ilaç geleceğini düşünerek bizi çok oyaladığından dolayı gözümüz yüzde yetmiş görmüyor. Mahallen emekli oldum işte bugün. yirmi altı yaşında evliydim. İki çocuğum vardı. altı ay iş çalışamadım. Yatağa maruz kaldık. Eşin dostun yardımıyla çocukların ekmek ihtiyacı karşılanmıştır. Karınca kadarınca çırpınıp durduk. Köyde marangozluk atölyede çalışıyordum. Üç yarıya çalıştırıyorduk. Orada da bir iş kazası yaptık. Sağ gözü yedik. Sol gözde yine Fatsa'da iş yerinde ikinci kaza yaptık. Yani şu anda ortalama olarak yüzde seksen beş civarı gözümüz görmemektedir. doksan dört doksan beşten bu yana adli tıbbın raporundan sonra bir daha kontrole çağrılmadık. Görüntü altı metre ileridekini görüp tanımıyor. Yazdığım yazının üstünden bir on beş dakika geçtikten sonra okuma şansım çok zor. Çünkü gözün merceği Dağınık olduğundan yazıları toplayamıyor bir araya. Ama kendimizi gezdirebiliyoruz. Ama gözü görmüyor, bu nasıl iş yapıyor, çalışıyor, adam çalıştırıyor diye söylenen oluyor yani. İki defa iş kazası yaptım. İş kazası yaptığımda mesela en son, en kritik dönemimiz seksen dört ile seksen yedi arası çok kritik bir dönemler yaşadım. Bir dilim ekmeğe muhtaç olduğumuz anlar olmuştur. Çok şükür ki Ordu'da bir asker arkadaşım var, İsmet Özyurt adında. Elimden tuttu, yardımcı oldu. Bunun sayesinde Ankara'da bir arsa marsa alıp bir ev yapmak için tutunabildik yani. Bu ölümlü dünyada kardeş ne eşinin ne dostunun, hiç kimsenin kalbini kırmaya değmez. Bu hayat, hayat acısıyla tatlısıyla devam eder. Hayat budur. Peşinden kötü söz yaramaz insan dedirttirmeyeceğim. Çok değerli bir insandı. İyi bir eser bıraktı köyümüze, bıraktı gitti diyecekler. Peşinden konuşacaklar. Yani kötülüğün değil de iyiliğini konuşacaklar.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oh. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece oh.